Peki bu tırı ön plana çıkaran nedir? Koltuk sayısı diyeceksiniz eminim ki veya boyama seçeneği diyeceksiniz. Ancak bundan daha iyi bir özelliği de bulunuyor bu tırın. Son videolarda fark ettim ki eski enerjim gitmiş gibi görünüyordu ve ben de eski enerjimi toparlamaya çalışıyorum bu süreçte. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir moda da karşınızdayım. Fakat videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videolarını seviyorsanız ben de sık olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız, yandaki bildirim açmanız yeterli. Bu kanala katılarak da daha birçok ayacaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Topluluktan da belirtmiş olduğum gibi size hangi modu istediğinizi sormuştum ve size dört tane seçenek sunmuştum ve bugünün videosunu seçiyordunuz. Bu dört seçenek arasında Hulk modu vardı, T iki modu vardı ve Spider-Man modu vardı ama sizler en çok yüzde altmış oyla, yani elli oyla, yani yaklaşık otuz oyla burada tır modunu seçtiniz ve ben de bugün sizlere tır modunu çekmekteyim. Ve bu eklenti sayesinde artık oyunumuzda dört tane farklı, daha doğrusu dört tane farklı renk seçeneğine sahip tırlar eklenecek ve bunlarla birlikte koltuk seçeneği de birlikte hem tek başımıza binmekte kalmayıp arkadaşımızla gezmemiz de mümkün dostlar. Ayrıca modun sunmuş olduğu, yani tasarlamış olduğu tırlar ve eklemiş olduğu ek özellikler bence modu ön plana çıkarıyor tır sayısından ziyade. Videoda bunlara değinmeye çalışacağız. Fakat tabii ki değinmeden önce benden çekmeyseniz farklı modlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz dostlar. İlk öncelikle bu modun nasıl indirildiğine bakalım. Sonrasında Minecraft'ımıza bu eklentiyi kuralım.
İlk öncelikle açıklama kısmındaki vermiş olduğum linke tıkladığınızda karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede beş saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise beş saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizler de daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim. Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda M C addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz?
Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya M C addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
İki seçeneğiniz bulunmakta. İsterseniz modu oyunda yeni bir veya daha önceki bir olarak da oynayabilirsiniz. Sonraki aşamada eklentinin doğru şekilde çalışması için ise burada bulunan tatil uçucu özellikleri, özel biyom, son olarak da yaklaşın içerik gücü özelliğini açmanız yetiyor. Ve tabii ki yine kaynak paketlerinden ve davran paketinden de paket açmanız yeterli olacak bu bağlamda. Eklentiyi indirdiğinizde en üstte Peterbit adı altında gözükecektir. Aynı işlemi yine davran paketi için de yapmaktasınız paket için. Sen de oyununda ulaşım aracı için bu kanalda gördüğün araba modunu ve diğer tüm modları biliyorsundur. Ancak bu kanalda görmediğim bir modu var ki o da tır modu oldu. Ve bu tır modu sayesinde artık oyununda tırlara sahip olacaksın. Bunlarla birlikte hem koltuk seçeneğiyle birlikte de ve renkle birlikte hem özelleştirebilir, hem seyahat edilebilir, hem de daha birçok görünüme sahip olan bu eklentiyi bence denemelisin. Bence de gerçekten de denemelisiniz. Çünkü bu eklenti mükemmel. Sunmuş olduğu tır seçenekleri ve boyama seçeneği ve özellikle beraber seyahat edebilme seçeneği, yani koltuk seçeneği de bulunuyor bu tırlarda. Bunlardan da başlamadan önce bu videoyu sona kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu saydığım özellikleri şu anda bu videoda gösteriyor olacağım. Eğer ki izlemeye devam etmezseniz birçok farklı özelliğin kullanımını veya nasıl çalıştığını kaçırabilirsiniz. Şimdi eklentimizi demiş olduğumuz gibi dört tane farklı, aslında dört tane değil, dört tane farklı renk seçenekli yumurta eklenmekte. Yani her bir tır için farklı renkler için dört tane yumurta bulunmakta ve bu şu anlama geliyor ki modumuz aslında bizlere sadece bir tane tır modeli eklemekte. Eklemiş olduğu ek özellikler bunu daha iyi hale getirmekte. Yani aslında tır sayısına takılmamak gerekiyor. Dediğimiz gibi modumuz oyunumuzda yumurtalar sekmesinde eklemiş olduğu bu dört tır olsa da sadece bir model bulunmakta. Buradakiler sadece sarı, kırmızı, gri ve siyah renkleri için geçerli varyasyonlar ve bunların yumurtaları. Eğer ki yaratıcı envanterinizde de bu tırları bulamazsanız mod şöyle bir şey daha düşünmüş. Sohbet bölümüne de komutlarla birlikte tırların yapımını, yani yumurtasını eklemiş. Burada görüldüğü gibi slash summon Peterbit yazdığımızda burada karşımıza dört tane farklı rengin varyasyonu ve kodu çıkıyor. Bunu yazarak elde edebiliyoruz. Evet, modun tekil olarak sunmuş olduğu model tırımız bu şekilde. Gerçekten de güzel gözüküyor. Görüldüğü gibi gayet yapısı ve Minecraft'a göre tekstürleri mükemmel de tasarlanmış. Peki bu tırı ön plana çıkaran nedir? Koltuk sayısı diyeceksiniz eminim ki veya boyama seçeneği diyeceksiniz. Ancak bundan daha iyi bir özelliği de bulunuyor bu tırın. Ondan başlamadan önce tırın en basit, yani sadece tırın değil, burada arama modlarının yapabileceği veya diğer modların yapabileceği en önemli özellik kapı açmak ve sürmektir. Bunun için de sadece open door tuşuna basarak burada kapılarımızı açıyoruz. Sonrasında drive tuşuna basarak da sürme moduna geçebiliyoruz. Ancak burada sağ tarafta modun, yani tırın dayanıklılığını da görmek de mümkün. Görüldüğü gibi gayet dayanıklı bir tır. Sağ sola savrulduğunda tırımız burada direksiyonumuzda dönmekte dostlar. Tabi bunun yanında sadece direksiyon değil, görüldüğü gibi üst tarafta hız barlarımız da aktif durumda çalışmakta. İleri gittiğimizde, hızlandığımızda ibrenin de arttığını Ve tabii ki sulu bir alana girdiğimizde veya yağmur yağmaya başladığında ise şu anda şans eseri burada denize düştük. Görüldüğü gibi aracımız burada sileceklerini çalıştırmaya başladı. Tekrar diyelim ki siz burada aracınızdan indiniz ve kapınız açık kaldı. Nasıl kapatacaksınız? Kapatmak için de burada yapmanız gereken eğilerek burada Close Door butonuna basmak olacaktır ve kapılar tekrardan aynı şekilde kapanmış. Şimdi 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 burada en basit tekil özelliklerden bahsettik. Fakat ben ne demiştim az önce? Burada modun sadece koltuk seçeneği olduğunu düşünebilirsiniz veya boyama seçeneği olduğunu düşünebilirsiniz demiştim. Evet, sadece bu değil. Çünkü bu tırımıza dorse ekleyebiliyoruz. Dorse ise burada demir bloğu ile eklenmekte. Demir bloğunu tuttuğunuzda ve tırın üzerine doğru geldiğinizde ekle tuşu çıkmakta. Buna bastığımızda ise artık tırımızın arkasında bir dorse belirmekte. Tabii ki şu anda bu dorse herhangi bir yük taşıma bağlamında bize işe yaramasa da sadece görüntü olarak şu anda eklenmiş durumda. Tabii demir bloğunu da geri almak istersen burada yapmam gereken eğilerek buradaki tuşa basmak olacaktır. Sonrasında burada dorsem çıkıyor ve bana verdiğim demir bloğumu geri veriyor. Tam olarak kırmızıya, açık griye, sarıya veya siyaha boyayabilirsiniz bu tırınızı. Zaten bahsettiğimiz envanterde dört tane tır yumurtası vardı değil mi? Bunlar da aynı mantıkta çalışmakta. Siyah, sarı, açık gri şeklinde ayrılmakta o yumurtalarda. Şimdi herhangi bir rengi aldığımda burada boyamak istersem tek yapmam gereken herhangi bir elma tuşuna basmadan sadece boya demem olacaktır. Görüldüğü gibi tırımın rengi tamamıyla değişti ve kırmızı hale büründü. Tabii ki sarı veya siyah da boyamak da mümkün. Siz hangi rengi daha çok seviyorsanız. Son olarak da koltuk seçeneği de burada görüldüğü gibi her bir tırın yani zaten bir model sunduğunu söylemiştik. Bu bir modelimizde bir tane koltuk da bulunmakta, yani hem sizle beraber bir kişi daha binebiliyor. Evet, tüm özelliklerinden bahsedebildiğimi düşünmekteyim. Umarım açıklayıcı anlatabilmişimdir. Bence bu eklenti de mükemmel. Sunmuş olduğu kapı animasyonları, ses efektleri veya sunmuş olduğu ek dorse ekleme gibi, boyama gibi özellikler ön plana çıkarmakta bu eklentiyi. Peki sizler bu özellikler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz sizler de düşüncelerinizi. Ayrıca tabii ki tır modunu bugün izledik ama sağ taraftan çıkan karttan kameradan yayınlamış olduğum araba modlarına da girebilir ve izleyebilirsiniz. O zaman bu videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft mod tanıtımları videolarını seviyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız, yanındaki bildirim açmanız yeterli. Aç bakalım katakta daha birçok acaktan ve özellikten de yararlanabilirsiniz. O zaman diğer modda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.